Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde ne işleyeceğiz? Üçgende açıların 5. testi, mavi test, yani kolay ve orta soruların beraber bulunduğu bir test oluyor arkadaşlar. Biraz şöyle yaklaşalım. Bismillah deyip birinci soruya da alacağız. Üçüncü soruya da zihin gitmez. 1. Şekildeki ABC üçgeninde ADE üçgeni DE doğrusu boyunca katlandığında A noktası A üssüne gelmektedir. Verilen açı uzunluklara göre AED nedir? Bir defa ABC açısı 54. Bunu yazalım. FN FA eşit verilmiş. Şimdi A noktası buraya göre katlanıyor. Bak, burayı katlıyorsun, bunun aynısından burada oluşuyor. Bu katlamayla ilgili bilgileri vermiştik. Katlamada ne dedik? Burada bir açı ortaya oluşur. Burada bir açı ortaya oluşur. Yani şunun aynısı burada oluşur. Bunun aynısı burada oluşur. Katlama yapınca bu mantık gelir. Ve şunun aynısı da burada bir tane oluşur. Buraya A dersem bu da A olacak. B diyeyim B olsun. C diyeyim C olsun. Şimdi çift çizgiyi gördüm. Çift çizgiyi gördüm. İkizkenar A. Makas kuralından burada A. Şimdi dış üçgene bakıyorum. Orada bir yorum yapayım. Şimdi şu açım benim 54 mü? Böyle renk değişikliğine gitmek ara sıra iyi oluyor. Görsellik açısından zihinde kalıcılığı oluyor. Şurası 54 mü? O zaman şu iki açının toplamı ne olacak? 126. Burası A ise şu açı ne olacak? 126 eksi A değil mi? Evet, bu açıyı, bu açıyı, bu açıyı topladım 180 ediyor. Şimdi şu üçgene odaklanmanı istiyorum. İki iç açı bir dış açıya eşittir. Bu açıyla bu açının toplamı topladım, bu bunu götürdü. 126. İki iç açının toplamı üçüncü açının, yani bunun dışına şuraya eşittir. 2C. C buradan 63 gelir. Neyi soruyordu? AED'nin açısı. AED. Bak sordu da zaten oymuş. 1 Ceyhan. 2. Şekil 1'deki ABC masası ABC noktalarından vidalı ve hareketli olup B ve C'deki vidalar yardımıyla şekil 2'deki gibi A üssü, B üssü, C üssü getirilmiş. Verilen bilgi şudur bak. Onları bilmek yeterli, karışık. Bu buna paralel, bu da buna eşit. Ve B üssü C de zemine dik. Peki. B üssü C neresi? Şurası. Zemine dik. Güzel. A üssü B üssü AB'ye paralel. Yani bu buna paralel. A üssü B üssü C açısı. Ora nere la? Ha burası. Bu açı ne eşitmiş? BCD'ye eşitmiş. BCD buranın tamamını. Gösterelim. Buranın tamamını. Buranın tamamı 90 ile alfanın toplamı, yani 90 artı alfa değil mi? Şimdi yorumlamalarımıza devam edelim. Buna bu birbirine paralel diye şöyle uzasın bu. Böyle devam etsin şuraya kadar.
Bir de dikkat et. Bu çubuk buraya geliyor. Katlama özelliği bakımından. O zaman hemen kenarlarını şöyle belli edelim. Burada görünürlüğünü arttırmaya çalışıyoruz. Bu buraya eşit olacak. Burada da bir ikizkenarlık mantığını yakaladıysan zaten sorunun geri kalanı kolay oluyor. Bu buna paraleldi. Şurada şöyle göstereyim, sileyim hemen kafada karışıklık olmasın. Z kuralından burada 10 değil mi? Evet. Güzel. İkizkenar ben buraya beta dersem buranın tamamı beta artı 10 olduğu için burada beta artı 10 etmez mi? Peki başka ne gibi yorum yaparım? Şu içini tarayacağım üçgene dikkat et. Buranın iç açılar toplamı 180'dir. Orada ne var? 2 tane beta var, 2 tane 10. Yani 20 var. Bir tane de alfa var. Bu 180 eder. 2 beta artı alfa eşittir 160. Bu kalsın. Bir de şuraya dikkat et. Burası doğrusal. O zaman ne olacak? Şuranın tamamı 180 olmalı. Bu 90. O zaman bu ikisinin toplamı da 90. Alfa ile beta'nın toplamı 90. Taraf tarafa çıkar. 2 beta'dan 1 beta çıktı mı beta kalır. Alfadan alfa çıktı mı 0. 160'dan 90 çıktı mı da 70 kalır. Bana alfayı soruyordu. Bak. Zaten toplamları 90. Beta 70 çıktı. O zaman alfanın da 20 olduğunu bulmak zor olmasa gerek. 2 Denizli. Evet. Şöyle yapalım. Yakınlaşalım. Aynı üçgenden kaç tane? 4 tanesini yapıştırmış baba. Üçgenlerin şu dik kenarlarına dikkat et. Yani daha doğrusu dik kenar demeyelim. Pardon. Yan ve uzun eş kenarlarına dikkat et. Bu kenar bu kenara eşit zaten. Aynısından bak bu üçgenden bir tane burada var. Güzel. Bir tane burada var. Çizelim belirgin olsun. Aynı üçgenden bir tane burada var. Bir tane de burada var. En ortaya dikkat ettiysen olayı çözersin zaten. Üç kenarı da eşittir. 60 çıktı baba. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu iki tabanlarına M diyeyim ben bunu. M, M ise ve 3 tane iç açının toplamı 180 ederse tepe açısına ne kadar arkadaşlar? 180 eksi 2M kalmaz mı? Evet. Hepsini tek tek yazıyorum bak. M, M şuraya 180 eksi 2M. Aynı mantıkla M, M burası 180 eksi 2M. Bunda tabanlarıydı. M, M. Babacığım şuranın tamamı şöyle içini boyayayım görünür olsun. 180 değil miydi? Evet 180'di. O 4 açıyı da topla 180'e eşitle. 4'ünü toplarsan ne geliyor? 360 60 da 420 eksi 3M geliyor. Toplayabilirsin. Bunlar bir doğru açı oluşturur. Yani 180. Güzel yazalım. 3M buradan ne gelecek arkadaşlar? 240. M de buradan 80. Atlama. İkizkenar üçgenin tepe açısı 180 eksi 2M. 180 eksi M 80'de 2M 160 eder. 180'den 60 160 çıkardım mı da 20 aranılan cevap olur. 3 Edirne.
Dördüncü sorumuz belli bir unsuru gözden kaçırmazsan zor olmayacak bir soru. AB AC eşit olarak verilen ABC ikizkenar üçgen biçimindeki karton C köşesi etrafında ok yönünde bir miktar döndürüldüğünde görseldeki durum oluşuyor. Bu durum ABC ve A üssü B üssü C üçgenleri düzlemsel olarak veriliyor. Verilenlere göre dönme açısı. Şimdi şöyle yapalım. Elimizde bir üçgen var bak. AB AC'ye eşit. Döndüğü zaman bunun uzunluklar değişmiyor. Sadece bulunduğu yer değişiyor. Sabit. Aynı üçgende bir tane de burada oluşuyor. Bir de şuna dikkat edeceksin. ABC üçgeninin tabanı buydu ya. Bir taban uzunluğu döndürüldüğünde de değişmiyor sonuçta. Aynı uzunluk, sadece bulunduğu konum değiştiriliyor. Bu da buraya eşittir. Bu zaten kritik bir şey. Peki güzel. Neresi? B üssü EC açısı. B üssü EC nere babam? Ha, şurası. Bura 40 dereceymiş. Dönme açısını soruyor. Peki yaklaşalım. Şöyle yapalım. Dönme açısı şudur. Yani sağ kenarına dikkat et. Şura ne kadar sonra buraya gelmiştir. Amaç şuradaki açıdır diyebiliriz biz buna. Silelim, gözümüz olsun. Şimdi ikizkenarlıktan yola çıkalım. Mesela şuraya ben M diyeyim. Şuraya N diyeyim. Şuraya M artı N ise ikizkenarlıktan burada M artı N değil mi? Mavi kenarlar da birbirine eşitti. Burada M artı N ise burada M artı N değil mi? Evet. Şu üçgende kenarları mavi olan üçgen içinde boyayabiliriz. İç açılar toplamı 180 olacağı için 3 tane açıyı topla M artı N, M artı N ve N'yi ne olacak? 2M artı 3N ne olacak? 180 dereceyi belirtecek bir üçgen olur. Başka ne gibi bilgilerimiz var bakalım. Zaten bunlar eş üçgenlerde tabanı bunun M artı N ise şurada M artı N olacak değil mi? Evet. O zaman buranın da ne olması gerekiyor mecbur olarak N. Yani dönme açısı az önce tarif etmiştik. Neymiş? Şimdi benim neyi bulmam lazım? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bu da zaten eş üçgenin tabanıdır. M artı N. Bak burayı, bunlar da iç açılar toplamı 180'dir. M artı N, M ve 40'ın toplamı 180 olacağına göre pratik yapalım artık. Yani burası 40 ise şu ikisinin toplamı 140 olacak ya. 2M artı N ne olacak? 140. Bunları taraf tarafa topladım mı? 4M artı 4N eşittir. Yanlış yazdık az daha. 320. İki tarafı da 4N sadeleştirdim mi? M artı N'nin 80 olduğunu görüyorsun. Bana neyi soruyor? Dönme açısı olarak neyi? Şuraya dikkat edelim. Şunu ben şöyle yazabilirim. 2M artı 3N'yi de 2N artı 1N diye de yazabilirim. M artı N 80 ise bunun iki katı 160'tır. 160'ta neyi toplarsan 180 olur? 20. Dönme açısında ne demiştik? O da 20 olarak bulunuyor. 4 Bursa.
5'e gelelim. Aşağıdaki aşamalar izlenerek geometrik bir çizim yapılıyor demiştik. Bu tarz soruları yani soru üzerine çözün. Yani ne demek istiyorum? Çizimleri söylendiği gibi yap. Yani hepsini okuyup bir daha başta döneceksin. Çünkü çizimi tek seferde yapamazsın. Bir ABC üçgeni çiz diyor. Şöyle yapalım. Şöyle olsun. Adım adım dediklerini yaptığımız çıkacak soru. ABC. ABC açısı 40. Yani şurası ortadakidir her zaman demiştim. Burada C açısı 30. Tamam, 40, 30, buranın 110 olacağı belli. Diyor ki BC üzerine bir D alın diyor. BC üzerine bir D aldık burada. Şimdi diyor ki D noktasının AB'ye ve AC'ye göre simetri. Burada yeni bir bilgi öğreneceksin. Bir nokta bir doğruya göre simetri, yani katlanmışı ne demektir biliyor musun? Doğruya uzaklığı neyse aynı uzaklıkta karşı tarafa geçer. Ve bir nokta bir doğruya diktir. Tamam mı? Peki o zaman D'nin şöyle çizelim. AB'ye göre simetri şurada olsun. Tamam. E'ymiş. O zaman bu doğruya aynı uzaklıktadırlar ve diktirler. Bunu unutma. Peki AC'ye göre simetriyi bu olsun. Neymiş? Ne isimlendirmiş? F. Uzunlukları eşittir. Önden dik çizsem de ve diktir. Şimdi ne diyor? AEF açısını soruyor. Şunları birleştirelim. AEF bize lazım olacak. Bir tane ek çizimle o soruyu bitirebiliriz. Şunu çizdik mi soru bitiyor. Neden bitiyor? Hemen anlatalım. Bakıyorduk daki kuralını hatırla. Daki yaki diye de söylenilir. Diklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenarlıktan ikisi, herhangi ikisi varsa diğer ikisi vardır. Şu üçgene dikkat et. Kenarlarını çizeyim, köşelerini pardon. AED'de yükseklik yani diklik var, kenarortaylık var. O zaman diğer ikisi de vardır. Yani açıortaydır ve ikizkenardır. Aynısı burada bak görünüyor zaten. Diklik ve kenarortay, o zaman ikizkenardır diyebiliyoruz. Şimdi şu açıya ve açıortaydır diyoruz. Şöyle yapalım. Bu N ise bu da N'dir. Çizemedim. M ise M'dir. Uyanık olacağız. Soru bitti. Neden çizdim? Bitti. Burası 40. Burası 30. O zaman şu açının ne olması lazım? 110. M artı ne 110 ise 2M2 ne? 220 değil mi? Evet. Şuranın tamamını düşün. 360 derece olduğuna göre şu açı ne olacak o zaman? 120. İkizkenarsa 20'ye pardon 140 eder. 360'a 140 eder. 140 ise 20'ye 20 eder. AEF açısı hangi açı? Burası baba. O da 20 olarak bulunuyor. 5 Ceyhan.
6 verilenler diyor ama biz verilenleri çizmediğimiz sürece anlayamayız. Zihnimizde kalmaz. AB AC'ye eşit diyor. AB burası, AC de burası. Renk değişikliğine diğer bilgiye hemen geçelim. AD BD'ye eşit. AD'yi şöyle çizelim. BD. Aynı renkler birbirine eşittir diye yapalım. Şimdi bu ölçümü sorun üstüne aldığımıza göre biraz yaklaşabiliriz. Allah'ım o kadar değil. Şöyle bir kritik daha. Başlayalım çalışmaya. Bir defa şunu aklımızdan çıkarmamamız lazım. Bak. Şuradan şuraya kadar 112 derece. Şuradan şuraya kadar 80. Tamamı 112 ise buraya ne kalacak? 32 derece. Bu parçanın 32 olduğunu şu bilgilerimizde bulduk zaten. Şöyle düzgün yazalım. Şu açı kaç? 32 derece. Başka ne gibi yorum yapabilirim onu düşünüyorum. Şöyle yapsak olur herhalde. Bakıyorum. Şuraya ne diyelim? M diyelim. Şuraya N diyelim. Yeşiller birbirine eşit olduğuna göre bura M artı N ise şu açının da M artı N olması beklenmez mi? Tabii beklenir. Peki 2 iç bir dıştan 32 ile M'nin toplamı nedir? M artı 32 burasıdır. Kırmızılar birbirine eşit olduğuna göre bu açı bu açıya eşittir. Yani M artı N eşittir M artı 32. Bu bunu götürür. N dediğim açı 32 olarak çıktı. Şu açı 32. Öyle değil mi? Evet. İkizkenar çıktı. Artık bundan sonra harfleri kullanmanın anlamı kalmadı. Çünkü genel şeyi buldum. 32 ise geriye 148 kalıyor derece 180'e tamamlamak için. Şu iki derecenin şu köşelerin toplamı. İkizkenar olduğu için 2'ye bölerim. 74, 74. 2 iç bir dış kuralından şurayı da kaç bulurum? 42. Şimdi x ne demek? 180'den 156'ya kadar ne kadar yol var? 24. Bak. Şuranın tamamı kaçtır? 66. Tamamı 180'di. 66'lık şu kısmı çıkarsam sıfırdan şöyle düşün 180 derece. 66'sını çıkarsan 114. X'in gösterdiği de buradan 114 derece görülür arkadaşlar. 6 Edirne. Hemen 7'ye geldik. Şekil 1'de verilen ikizkenar üçgen biçimindeki bir karton AH boyunca kesilerek dik üçgen biçiminde özdeş iki parça elde ediliyor. Sonra falan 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 yapılıyor. Baba. İkizkenar üçgenmiş verildi zaten soruda. Diklik de var, diğer ikisi hayli hayli vardır. Yani açıortaydır ve kenar ortaydır. Tamam. Bu açılar da birbirine eşittir. Şuraya A diyeceğim. A demeyelim. Yukarıda alfa ile ben benzer olarak yazmak istemiyorum. M diyeceğim. İkizkenar olduğu için bura M. Açıortay olduğu için N, N. Tek tek yerleştirelim. Zaten şu soldaki parçaya dokunmamış. N. Burası kalsın.
Bir defa şunu yazacaksın aklına. Bu üçgenin hipotenüsüyle bununki aynı. Şu üçgenin hipotenüsünü şöyle göster. Bak şu yatık üçgenin hipotenüsü nasıl? Burada. Onu da böyle gösterdim. İkizkenar çıktı. 70 olduğu zaman buranın tamamı da 70'miş. Tamam mı? Şuranın tamamı. 70 70 140 ise buranın da 40 olduğu görülüyor. Öyle mi? Güzel. Şimdi bakalım başka yorumlamalarımızı yapalım. Tamam. Yerleştirelim açıları görelim. Herhangi bir kenarda en kısa kenara bakan açı ne? Tamam mı? Bu üçgende kısaya bakan ne? Uzuna bakan M. Bu dik üçgende kısaya bakan ve uzuna bakan burası değil mi? Uzun dik kenara. Evet. Buna M demiştik. Yani 40 artı N yerine M yazabilirim. Tamam mı? Hepsini bir bilinmeyene de dönüştürebilirim. Hadi tamam. Hadi M yerine 40 artı N yazayım artık burada. 40 artı N. Aha. Şu üçgene dikkat et. İç açılarını topla. Zaten ne olacak? 180'i verecek. 40 90 daha 130 artı 2N eşittir 180. 2N eşittir 50 ise N kaç çıkar buradan? 25. N yerine 25 yaz. M'de onun 40 fazlası 65. Alfa 2 tane N'ye eşitti. 2N o da 50 olarak bulunur. Fazladan bulduğumuz bilgiler de var. Ceyhan. Şöyle biraz uzaklaşalım. Nesrin pasta maşasını bir kağıt üzerine koyup bir kalemle AB ile AC eşit kollarının etrafını çiziyor. Sonra maşanın kollarına bir miktar bastırarak maşayı falan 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 düzlemsel olarak getiriyor. Ne kadar kollar arasındaki ölçü azalmıştır diye soruyor. Başta şöyle yapalım. İlk halde kolları, iki eşit kollara dikkat et. Şuraya M diyeyim. Sonra M. İkizkenar oldu. Değil mi? Evet. Şimdi son durumda yani şu dikey hale yere dik halde diyelim yeni konumunda sonuçta kolların eşitliği değişmiyor. Sadece konumu değişiyor. Yine ikizkenardır. O zaman buranın tamamı M artı 10 ise burada M artı 10'dur. Şimdi şöyle düşün. İlk konumuna dikkat et. Tamam. İlk konumunda M, M. O zaman burası ne olacak? 180 eksi 2M. Köşeleri A, B, A, C üssü B olan üçgene dikkat et. M artı 10, M artı 10. Ne olacak? 2M artı 20. Üçgenin iç açıları toplamını 180'e tamamlaması için buranın ne olması lazım? 160 eksi 2M değil mi? Evet. Bak kollar arasındaki ölçü ne kadar azalmış? İlk yerde yatay durumda buydu. Burada bu. Dikkat edersen 20 çıkarttığın zaman zaten burayı veriyor. 20 derece azaldı görülüyor. 8 Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.